Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cam boyama setimizi açıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Fidel o kadar güzel anlattı ki benim için anlatmaya gerek kalmadı.
Hemen başlayalım o zaman, dayanamıyorum.
Evet, cam boyamamız var. Onu renklendireceğiz hep beraber. Bu arada sizler de abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hemen
Yorum desteğinizi de bekliyoruz. Açalım hemen. Sen mi açıyorsun?
yırtarak açıyorum.
Aç, aç.
Sen de yardım et.
Hadi bakalım.
Yardım et.
Hah, evet öyle. <laughs> Çıktı bile. Çok hoş bir kelebek boyama etkinliğimiz olacak.
Bu kelebeğimiz.
Evet, burada çok güzel bir kelebeğimiz var arkadaşlar.
Burada boyamız.
Evet, renklerimiz var. 4 rengimiz var.
Bize burada ip var böyle asmak için buraya.
Asmak için. Bir tane de fırçamız düştü.
Fırça!
Düştü.
Korkma fırçam.
Evet.
Evet. Bu da çöp artık.
Evet.
Hemen başlayalım.
Hadi başlayalım. Al bakalım kelebeği.
Evet.
Evet, ne yapalım? Kelebeğimizi böyle ortaya aldık. Boyalarımızı açacağız şimdi. Fidoş'um, ne oldu? Sırtın mı kaşındı?
<laughs>
Elbisenin tatlılığına bakar mısınız? Bunu Fidel ana sınıfında 23 Nisan gösterisiydi değil mi Fidel'cim?
Evet.
23 Nisan'da giymişti. Evet, çok seviyorum. Böyle fistolu. Çok hoş bir elbise.
Bu arada annem de boyama seti, anneme de bir fırça aldık.
Evet, ben de bir fırça aldım arkadaşlar. Bensiz olamazdı.
<laughs> O zaman renklerimizi açalım.
Evet, o zaman başlayalım.
Ben pembeden başlayacağım. Ama nasıl açılmıyor?
Tamam. Şu taraftan.
Evet.
Bak, açıldı. Anlat, ben mi açayım hepsini?
Tamam. Olur.
Anladıysan açabilirsin.
Ha, anladım, tamam.
Heh. Diğer ikisini de sen aç.
Ama korkuyorum.
Korkma, bir şey olmaz.
Yok, açamıyorum, gücüm yetmiyor.
Tamam. Maviyi de ben açıyorum. Ve lilayı da ben açıyorum.
Tabii ki.
Evet, boyalarımızı şöyle koyalım.
<laughs> Açtık.
Evet.
Tamam. Ama ben pembeden başlayacağım.
Böyle şey mi yapalım? Şu yarısı benim olsun.
Boyayalım.
Şu yarısı senin olsun.
Burayı da birlikte yapalım.
Simetrisi. Evet. Bu simetri, bu simetri.
Burayı birlikte yapacağız.
Burayı ortayı birlikte de yapabiliriz dediğin gibi.
Tamam.
Hadi başladık. Ah, ben de onu alacaktım.
Tamam. Al. <laughs> Senin rengin benim rengim yok ki.
Yok, doğru söylüyorsun. Ah, saçın, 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 saçın.
Bu dayamadı.
Saçım pembe olacak bir şey.
Ben bir kelebeğim, mutlu mutlu gezerim. Çocukları görünce sevinç dolar gülerim. Ben yazdım şunu, bu şarkıyı şimdi, şu anda. Tam şu anda yani. Tam şimdi. Renk değiştirsem nasıl olur acaba?
Allah!
<laughs>
<laughs> Kağıdı o yüzden koyduk zaten.
Evet, bunlar akrilik boya arkadaşlar.
Evet. Öyle kurşun kalem değil yani.
Şöyle yapsak. Turuncu, sarı almak istiyorum. Bu sarı mı turuncu mu ya?
Turuncu. Sarı turuncuya yakın bir şey.
Bu renk sizce sarı mı turuncu mu arkadaşlar? Ben sarı olarak görüyorum. Fidel turuncu olarak görüyor. Sizce bu renk ne renk, yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Sarı mı turuncu mu? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Allah.
Ben sarı diyorum. Fidel turuncu diyor.
Bence turuncu. Ha, ben burayı boyamayı unuttum.
Bence sarı. Evet, sarı mı turuncu mu? Limon mu sirke mi?
<laughs>
<laughs>
Ay yanlış aldım yine ya. Pembe alacağım, turuncu alıyorum.
Şimdi bak yine turuncu dedim, fark ettin mi? Ben mavi aldım. Çok hoş oldu.
Renk.
Senin tasarımın çok güzel oldu. Bak şimdi benim daha burayı boyamam lazım. Ben burayı maviyle boyayayım hadi.
Ben birbirine yapıyorum ki hangi renk ortaya çıksın hemen onu görüyorum.
Evet. Bu boyalarımız kalacak. Ne yapsak bu kalan boyaları acaba? Arkadaşlar nasıl değerlendirebiliriz kalan boyalarımızı? Benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Biz kil almıştık ya Fidel.
Evet.
Tasarım yapmak için.
Hı hı.
O kili renklendirebiliriz bu boyalarla. Sence nasıl?
Evet. Hatta başka boyalı alalım. Bunlar çok az.
Evet.
Böyle dop dolu bütün renklerin olduğu bir boya alalım.
Çok hoş. Evet. Şuraya da mavi dönüyorum.
Bizim evde varsa onu kullanalım.
Boyalar mı?
Evet. O bütün renkler olsun ama gri o kadar da değil yani.
En sevdiğin renk hangisi Fidel?
Ha?
En sevdiğin renk ne?
Bu.
Bu dediğin göremedim. Bu mu?
<laughs> Pembe.
Bu yeşil ya. Pembe mi?
Anne pembe.
<laughs>
Fırçam da aşağı boyadığım renkle aynı.
Çok güzel. Aa, birimizinki mavi oldu.
Benimki pembe.
Birimizin pembe. Şurayı da artık şu rengi kullanmak istiyorum.
Ben Barbie yapıyorum.
Lila, mor.
Sen ne yapıyorsun?
Sen burada ne güzel çalışma yaptın.
<laughs> Sen Elsa yapıyorsun, ben Barbie.
Öyle mi diyorsun?
Evet, Elsa'lar çünkü mavi. <laughs>
Çok güzel. Sen nereyi boyuyorsun Fidel'cim şu anda?
Ha?
Nereyi boyuyorsun?
Burayı. <laughs>
Şurayı boyaman gerekmiyor mu? Bak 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 ne güzel oldu bak.
Mavi kullandım.
Gördün mü?
Evet. Ben bir şey böyle değil.
Ama kuruyor bu sanki sonra.
Ay Allah.
Bak ben bu mavi yerleri az mı boyadım yoksa kuruyor mu?
Allah.
Bir şey olmaz. Şimdi sarı yerleri bir daha geçmem lazım. Benim bitti Fidoş'um.
Aa.
Şu ortayı beraber boyayacağız daha hadi.
Biraz boya bak, bu boşluklar kalmış.
Tamam, orayı boyayayım ben. Sen de buralarını tamamla. Hı. Yavaş. Burası pembe. Şimdi şuraları yapacağız.
Nerelere?
Şuraları.
Arası boş değil mi?
Şurayı pembe yapalım. Orayı da tamam mor yap.
Ben mor yapmak istiyorum.
Evet, çok güzel. Şöyle temiz kağıdımızın üzerine koyalım, arkadaşlarımıza gösterelim. Tabii bu kuruduktan sonra ip de takacağız arkadaşlar buraya. Evet, bu şekilde oldu.
Çok güzel.
Kelebeğimizin son hali. Evet, kelebeğimizi de sizinle birlikte boyadık arkadaşlar. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
bir de yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.